İrade Ana Haber Bülteni'nden hepinize iyi akşamlar. Ben Sultan Özkaraman. Takvimler yirmi dört Nisan Çarşamba'yı gösterirken bugün yine halkın gündemini halkın ekranlarına getirmeye gayret edeceğiz. Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, Merkez Karar ve Yönetim Kurulu toplantısında parti kademelerinde bayrak değişimine gideceği mesajını verdi. Erdoğan'ın değişikliğe gideceği isimler arasında Türkiye Büyük Millet Meclisi, AK Parti Grup Başkanı ve Sivas Milletvekili Abdullah Güler'in olup olmayacağı merak ediliyor. AK Parti Sivas İl Başkanı Yusuf Tanrıverdi, iki bin yirmi yılında yapımına başlanan Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Tıp Fakültesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi inşaatının yüzde yetmiş oranında tamamlandığını söyledi. Sivas Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Başkanı Metin Boyraz, oda binası önünde basın toplantısı düzenledi. Boyraz, meslekte iş yükünün çok fazla artırıldığını belirterek, sorunlarımıza ivedi olarak çözüm üretilmesi için haykıran yüz otuz bin meslek mensubunun çığlıklarına duyarsız kalınmamalıdır. Artık mevcut işlerimizi yapamaz hale geldik, bıçak kemiğe dayandı dedi. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kapsamında Hamidiye Kültür Bahçesi'nde gerçekleştirilen Çocuk Şenlikleri programı renkli görüntülere sahne oldu. Sivas Bölgesi futbol hakemlerinden Ali Selim Müşteri ile aday futbol hakemi oğlu Soner Eyüp Müşteri, Sivas Belediyespor Çimento Spor maçında aynı trioda görev aldı. Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.